Dostlar, hangi hoca güvenilir, hangi hocayı takip edelim diye soranlar olursa sizlere birkaç ehl-i sünnet hocaları tanıtmak istiyorum. Mesela Cübbeli Ahmet Hoca var. Ben sürekli takip ederim. Çok da severim açıkçası ama bazen eleştirdiğim de oluyor. Mesela hoca tarih konuştuğu zaman, nitekim Cumhuriyet'in ilk yıllarından bahsettiği zaman pek malumata sahip değil. Bazen yanlış konuşuyor mesela Atatürk hakkında. Zaten gerçi kendisi itiraf ediyor hani tarihçi olmadığını. Yani Cumhuriyet'in ilk zamanları hakkında neler oldu neler olmadı. Pek araştırmaya vakti olmamış herhalde. Bazı söylediklerine katılmadığım oluyor hani. Ama iman açısından Cübbeli Ahmet Hoca ehli sünnetin kalesidir yani. Ebu Bekir Sifil Hoca var arkadaşlar, onu da takip edebilirsiniz. Çok alim bir insan. Ve o sana dini hani bir sükunet içinde anlatır. Yani bir sakinlik içinde anlatır. Hani bağırmadan çağırmadan anlatır kendisi. Rahat bir şekilde dinleyebilirsiniz yani. İhsan Şenocak Hoca var. İhsan Şenocak Hoca'yı da hani çok severim ama bazı konuşmalarını genelde sonuna kadar dinleyemiyorum. Neden dinleyemiyorum? Çünkü o da hani sakin bir şekilde anlattığı için anlattıklarını hani bana bir heyecan vermiyor. Çünkü hoca bir şey anlattığı zaman, dini bir şey anlattığı zaman, bir mevzu konuştuğu zaman hani bir aşka gelmen lazım, bir şevke gelmen lazım değil mi? İhsan Şenocak Hoca'da bu yok hani mesela ama olsun, onun da üslubu böyle. Ne yapalım? Ama tam ehl-i sünnet hocadır yani. Halil Konakçı hoca var mesela. O da hani lamı cimi olmadan açık bir şekilde sana dini anlatır. Çok alim bir insan, güzel bir insan. Abdülmetin Balkanlıoğlu hoca var. O da hani mesela onu da çok severim. Allah rahmet eylesin. O da İhsan Şen Hoca'nın tam tersi, biliyor musun? O da böyle aşkla anlatır, şevkle anlatır, bir heyecana gelirsin. Hani sana bir moral verir. O da çok güzel anlatırdı hani, biliyor musunuz rahmetli. Mustafa Özşimşekler Hoca var. Fıkhi bilgiler açısından Fatih Kalender Hoca var. Fatih Çıtlak Hoca, İsmail Hünerlice Hoca, yani daha sayabiliriz. Bu saydığım ulema tam ehl-i sünnet hoca arkadaşlar, onları takip edebiliriz.